Defak Gıda sunar.
Doğru Marka programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün çok özel bir konuğum var. Kendisi ta Kıbrıs'tan geldi. Özge Özler. Hoş geldiniz Özge Hanım.
Hoş bulduk Doğukan Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de çok iyiyim. Ben seni aslında sadece ismini söyledim ama Kıbrıs'ta lüks gayrimenkul yatırımı denince ilk akla gelen isimsin. Bizim için de bir doğru markasın.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bugün seni dinlemek istiyoruz. Özge Özler kimdir? Hadi başlayalım.
Özge Özler 2017 Kasım ayında kurumsal bir markanın çatısı altında sektöre giren kadın bir girişimcidir.
Yani 4 yılda çok büyük işler yaptın. Ben seni dijitalde takip ediyorum. Zaten o sayede tanıştık. Birazcık anlatır mısın? Girişimin, neden bu sektöre girdin? Bu yolda nasıl ilerliyorsun?
2017 yılında farklı bir sektördeydim ve takım ruhu değil de bireysel olarak ilk başta yapabileceğim satış üzerine en iyi mesleki arayışa girdim.
Hı hı.
O zaman da adada iki tane çok ciddi kurumsal marka vardı. Onlardan birinden iyi bir teklif geldi ve onu değerlendirmek istedim. Çünkü satış pazarlama benim öncelikle en fazla ilgi duyduğum alan. O yüzden 2017'de böyle bir karar verdim. Ve dediğim gibi kurumsal bir markanın çatısı altında sektöre girdim. İyi ki de girmişim. Çünkü gayrimenkul tamamen farklı bir dünya ve en büyük rakamlı satışların yapıldığı sektör.
Kıbrıs'ta bir de zaten TL ile birlikte galiba farklı para birimleri de var.
Satış sterlin, İngiliz sterlini üzerinden yapılıyor. Dolayısıyla Türkiye'ye kıyasla hacim çok farklı, aynen.
Hacim çok farklı. Peki önceki hayatından da biraz bahsedelim ya. Yani bence hangi sektördeydin ya da ne iş yapıyordun?
Tabii ki.
Çünkü çok lezzetli bir işin vardı, onu biliyorum.
Aynen. Aslında ilk başta yine eğitimimden ötürü Kalkınma Bankası'nda proje değerlendirme uzmanı olarak iş hayatıma başladım. Orada güzel bir geçmişim oldu. Ancak dede mesleği olan pastacılık üzerine markalaşmak istedim.
Evet.
Ve dünyanın en iyi okullarından biri olan Le Cordon Bleu'da pastacılık diploma eğitimi aldım.
Bu çok önemli bir eğitim.
Aynen. Güzel, lezzetli. Ondan sonra kendi butik pastanemi açtım. Orada güzel bir ivme vardı. Fakat dediğim gibi yani gayrimenkulü seçmemdeki en büyük amaç da yani kendi başarınız kendinize bağlı.
Tabii ki.
Kıbrıs'ta Kaliteli, qualified işçilik olmadığından dolayı biz burada sıkıntı yaşıyorduk. Dolayısıyla dedim ki ben en baştaki mesleğime, ekonomi, işletmeye geri dönüp ben bu konuda uzmanlaşayım. Rakamları da sevdiğim için, bana göre gayrimenkul de tamamen bir rakam işi olduğu için oradan direkt olarak gayrimenkule geçiş yaptım.
Peki Kıbrıs'taki gayrimenkul. Biraz ondan bahsedelim. Yani her isteyen Kıbrıs'a yatırım yapabiliyor mu?
Tabii ki.
Ya da siz her istediğiniz kişiye bir şey satabiliyor musunuz?
Şimdi şöyle bir şey, her isteyen ve bu konuda yani yatırım amaçlı adayı tercih eden herkes Kıbrıs'a yatırım yapabiliyor. Buradaki şartlar belli zaten. Belli bir yatırım yaptığınızda size oturum izni veriliyor. Zor bir şey değil Kıbrıs'a yatırım yapmak ama karlı bir olay.
Yani geri dönüşünü sorabilir miyim? Yani belli bir şeyimiz var mı, oranımız?
Tabii ki yani 13-14 yılda
Yatırımların geri dönüşleri çok iyi bir oran.
aynen kesinlikle Avrupa'ya göre de çok iyi.
Türkiye'ye göre çok iyi. Avrupa'ya göre de çok iyi.
Kendi kendine amorti ediyor taşınmazlarımız. Ve şu anda kısa süreli kiralamalarla bu süreç daha da aşağıya çekildi. Şu anda hatta yılın 5 ayı full doluluk oranını hesaplarsanız bu 10-12 yılda gayrimenkulün kendisini amorti etme süresine denk geliyor.
Çok iyiymiş gerçekten ya. Bu benim tabii kişisel meraklarımdan da bu sorular.
Hı hı.
Dönelim doğru markamıza. Şimdi Özge Özler neleri farklı yaptı? 4 yıl gibi kısa bir sürede de buralara geldi. Bir farklılıklarından bahseder misin? Sektöre getirdiğin değişiklikler, yenilikler, kurduğun takımlar.
Takımım daha çok çok yeni ama şöyle bir şey. İlk markam bana şunu öğretti. Herkes uyurken sen çalışacaksın. Ve kısa bir sürede, 7 aylık bir süreçte 24 satışla ben olduğum markadan daha farklı bir markaya transfer oldum. Orada da farklı bir title'la geçiş yaptım. Orada da yeni bir markayı alıp geliştirmekti görevim. Takım liderliği pozisyonuna geçtim. Şirketimi %432 satış hacminde büyüttüm. Türkiye takım liderleri arasında 432.
Yüzde kaç? Oho, maşallah, süper. <laughs>
Aynen, güzel bir rakam. Daha sonra da Türkiye'de takım liderleri arasında ilk yılımda silver madalya ödülü aldım.
Bu da tabii belli bir ciroya ulaşınca alınan bir şey.
Aynen ve hedeflerimizi tutturduğumuz takdirde alabileceğimiz bir ödül. 14 aylık o markada tamamen satıştan uzak iş geliştirme, koordinasyon görevim vardı.
Danışan eğittin aslında.
Danışan eğittim, ölçümledim, yeni istihdamlar yarattım, yeni danışmanlar aldım. Aldığımda firma 16 gayrimenkul varken 45 gayrimenkulle, gayrimenkul danışmanıyla büyüme sağladım.
Peki ya bu sırada bunları sen hep uyumayarak mı yaptın? Hani neleri farklı yaptın? İnsanlara nasıl gel gel dedin? Ben biraz onları merak ediyorum.
Şimdi şöyle bir şey, tamamen gayrimenkul sektörü insan odaklı bir sektör.
Evet.
Yaptığınız şeyleri doğru aktarırsanız, insanlar sizin başarılarınızı görürse, bu bir etkileşim nedenidir. Ben bu firmaya girdiğimde daha çok yeni bir gayrimenkul danışmanıydım. Ancak işimi çok seviyordum. Bana göre zaten gayrimenkulde başarı demek istikrar ve tutku demektir. Ben bunu en yoğun şekilde yaşadım ve aktardım.
Ve başarılı oldun.
Başarılı oldum, evet.
Peki bir gayrimenkul danışmanını diyorsun ya hani takım kurdum, arkadaşları eğittim.
Hı hı.
Gayrimenkul danışmanında olması gereken özellikler neler?
Şimdi şöyle bir şey, gayrimenkul danışmanının kesinlikle ve kesinlikle yüksek motivasyonlu olup hiçbir şeyden yılmaması gerekiyor. Çünkü bu sektör öyle bir sektör ki belli bir maaşınız yok.
Doğru. Aslında bu işte kendi işinin patronu gibi bir şeysin.
İşte en büyük girişimciler bana göre gayrimenkul danışmanları zaten.
Büyük risk alıp uzun vadede ya çok kazanıyorsun ya da zaten kısa vadede bırakıyorsun.
Aynen.
Değil mi?
Aynen. Zaten ofisime danışman seçimi yaparken görüşmelerde ilk söylediğim şey buydu benim. Yani burada kendi işinizin patronusunuz. Bir dükkan açıyormuş gibi düşünün. Her sabah o kapıdan girip raflarınızın dolu olup olmadığını kontrol etmek zorundasınız. Eğer raflarınız boşsa iş yapamazsınız. Buna istikrar gerekir. Rakamlarınızı iyi bilmeniz gerekir ve ona göre kendinizi motive edip sonuç odaklı olmanız gerekir.
Böylece de başarı gelir.
Aynen öyle. Benim yaptığım şey buydu.
Şeyi merak ettim. Kaç kişiyle görüştün ve kaçı danışman oldu? Öyle bir oranın var mı kendi kafanda?
Yani şöyle bir şey, toplamda 14 ay boyunca 589 kişiyle iş görüşmesi yaptım.
Tamam, şimdi hesaplayamıyorum ama çok ciddi bir rakam. <laughs> Neredeyse her gün <laughs> birisiyle görüşmüşsün.
Ama şöyle bir şey, tam olarak rakam veremiyorum. Çünkü gayrimenkulde bizim baktığımız oranlar şudur. Bir ekipte %5'i top producer'dır. Hatta %10'u diyelim. %30 eğer büyük bir ekibiniz varsa sürekli değişen kişilerdir. Geriye kalanı da rutin işlem yapan danışmanlardır. Hesabımız aynen.
Bu şekilde. Peki bu kişileri seçerken de sen eğitim almaya devam ettin mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani nasıl bir zaman planlaması yaptın kendine?
Şimdi şöyle bir şey, herkes haftanın 5-6 günü çalışıyorken ben 7 gün çalışıyordum. İlk başta sürekli İstanbul'a gelip liderlik eğitimleri aldım, gayrimenkul eğitimleri aldım.
Çeşit.
Sürekli bir eğitim sürecindeydim.
Sürekli bir gelişim.
Aynen ve günde 2 tane danışman görüşmem oluyordu. Haftanın 6 günü. Hatta ben bazen 7'ye de çıkarıyordum. Çünkü Kuzey Kıbrıs yeni bir bölge müdürlüğüydü.
O kadar.
Dolayısıyla yani Türkiye'deki ofislerimize yetişebilmek için
Ha, doğru. Aradaki farkı kapatmak için.
aynen öyle.
Vallahi çok iyi ya. Yani peki bu 500 küsür kişiden kaçı şu anda piyasada? Onunla ilgili hiçbir bilgin var mı?
Yani en azından %10'u piyasada.
Çok iyi. İyi bir oran mı? Peki ben iyi diyorum ama yani bu 500 küsür kişinin %10'u senin gibi iyi bir yerlere gelebilen insanlarsa bu bir başarı mı yoksa daha mı yüksek olmalıydı ya da %3 bile bizim için büyük başarı mıydı diyoruz?
Şimdi %5 bile çok büyük bir başarıydı. Çünkü yani burada baktığınızda okey 589 kişi içerisinde bizim dokunmak zorunda olduğumuz profesyoneller de vardı. Farklı sektörde, örneğin bankacılık, sigortacılık gibi sektörlerde danışman olarak eğitebileceğimiz kişilerle de görüştük biz. Sadece sektördeki var olan gayrimenkul danışmanlarına dokunmadık. Ama en üretken danışmanlara baktığımızda şu anda Girne piyasasında yer alan %5 çok ciddi isimleri bilinen, iyi ciro yapan üretken danışmanlar mevcut.
Ben hep ya da doğru bilinen yanlış mı diyeyim? Genellikle emekli olunur, bankacıdır.
Hı hı.
Yani derler ki hadi emlakçı olayım. Şimdi emlakçı ile gayrimenkul danışmanı arasında bir fark varmış.
Aynen var.
Bu fark ne?
Şimdi emlakçı sadece taşınmaz malı para karşılığı alıp satan kişiye deniyor. Ama gayrimenkul danışmanı tamamen danışmanlık üzerine bu işi yapıyor. Örneğin siz benden bir gayrimenkul satın almak istiyorsunuz. İlk başta bana başvurdunuz. Ben size A'dan Z'ye danışmanlık veriyorum. Yani öncelikle bir ihtiyaç analizi yapıyorum. Sizi iyice dinliyorum.
Neye ihtiyacınız olduğunu tespit ediyorum. Ona göre de bu süreçte size karlılık oranı yüksek olan gayrimenkuller öneriyorum.
Gibi.
Aynen.
Şimdi zaten gayrimenkul danışmanlığını konuştuk. Birazcık da yatırımcı tarafını sormak istiyorum.
Hı hı.
Doğru yatırımcıyı nasıl buluyorsun?
Açıkçası doğru yatırımcı bizi buluyor. Artık şey değişti, düzen değişti.
Değil mi? Düzen değişti artık.
Doğru yatırımcı referans üzerine. Yani bireysel olarak konuşmam gerekiyorsa adaya yatırım yapmak isteyen kişiler referans üzerine bana ulaşıyor.
O zaman şöyle sorayım. Doğru yatırımcıyı nasıl yönetiyorsun? Elinde nasıl tutuyorsun? Çünkü eminim senin gibi işini yapan bir sürü arkadaşımız da var.
Hı hı.
Sen farklısın ki sende kalıyorlar.
Aynen.
Senin farkın ne orada?
Şimdi şöyle bir şey, doğru, yatırımcı bana ulaştığında ilk başta onu çok iyi dinler ve analiz yaparım. Daha sonra ben her zaman yatırımcılarıma şunu diyorum. Yani sizin güveneceğiniz şey ben değil, rakamlardır.
Doğru.
Rakamlar her şeyi gösteriyor. Bu rakamları birlikte okuyabilirsek ve mantığınıza yatıyorsa gelin birlikte yatırım yapalım. Ben yatırımlarınızı yönetirim. Ben A'dan Z'ye her türlü yatırımınızı yönetirim. Daha sonrasında da yatırımınızın, çünkü biliyorsunuz yani örneğin bitmiş daire alanlar var yatırım için. Kira getirisi istiyorlar.
Hı hı.
Satış yaptıktan sonra da dairelerinin A'dan Z'ye sorumluluklarını alıp onlara iyi kiracı buluyorum. Kontrolünü yapıyorum.
Ha, sen hem satışını yaptırıyorsun yatırımcının, ondan sonraki süreci de yönetiyorsun.
Aynen. Tabii ki.
Satış sonrası.
Fark o zaten.
Bu çok önemli bir ayrıntı.
Çünkü sonuçta siz orada bir taahhüt veriyorsunuz.
Evet.
Bu kadarlık sürede bu yatırım geri dönecek diye. Bir taahhüt verdiğinizden dolayı onun da arkasında duruyorum.
Ve onun da arkasında duruyorsun. Bence bu çok önemli bir ayrıntı çünkü bizde genellikle özel Türkiye'de hani işlem bittikten sonra bir daha uğraşmaya çalışıyorsun. Çok az, yani senin dediğin, senin sisteminde çok az kişi tanıdım ben ya da gördüm diyebilirim.
Fark burada ama.
Helal olsun. Tebrik ediyoruz tekrar.
Teşekkür ederim.
Peki nasıl yetişiyorsun? Yani sadece Kıbrıs değil çünkü dışarıya da farklı ülkelere hatta yatırımcılarına yine danışmanlık yapıyorsun.
Hı hı.
Önce kaç dil biliyorsun? Önemli olan bence bu.
İki dil biliyorum ama Almancayı saymıyorum. Üç dil diyelim. Almanca basic olarak, İngilizce ve Türkçe.
2,5 dil.
2,5 dil, aynen.
Ama bir iki farklı dil daha vardı sanki ayrı konuşurken söylediğin.
Tabii birçok lisan eğitimi aldım.
Az az.
İspanyolca, Yunanca, Rumca.
Ve bunların hepsi müşteri ilişkilerini seni kurtaracak kadar iyi aslında. Mütevazilik yapmaya gerek yok şimdi.
Basic diyelim.
<laughs> Yani ortalama 5-6 dilde hizmet verebiliyorsun.
İnşallah o da alacak.
<laughs>
<laughs>
Yani peki nasıl, yani mesela yanlış bilmiyorsam Yunanistan'a da danışmanlık yaptın. Yani Yunanistan'dan gayrimenkul arayan müşterin de vardı.
Var şu anda, evet, çok yeni.
Şu anda var. Çok yeni. Farklı ülkelerden ya da Türkiye'den istek geldiği zaman nasıl yetişiyorsun? Ya da nasıl büyümeyi düşünüyor musun diyeyim yani hani alt kadro kurup da.
Zaten çok şanslıyım. Çok doğru bir ortak seçtim. Ortağımla iş bölümü yapıyoruz. Ve son dönemlerde Century 21 çatısı altında bir takım kurma olayına girdik. Markamızı yarattık. Yine Century 21'la birlikte hareket ediyoruz. Yurt dışı için, özellikle Avrupa ülkeleri için bizimle çalışan bir arkadaşımız daha var.
Güzel.
Yani büyüme bu şekilde olacak.
Çok iyi. Yani zaten anladığım kadarıyla güç birliği yaparak her yere ulaşacaksınız.
Aynen öyle.
Peki
Hedefimiz bu.
pazarlama unsurların nasıl? Yani bir yatırımcı ya da bir gayrimenkul sana geldiği zaman dijitali mi çok kullanıyorsun, birebir telefon mu, İletişimi nasıl sağlıyorsun? Yani nasıl bir reklam kampanyası yapıyorsun özetle?
Şimdi dijital kanalda çok ciddi çalıştığımız iş ortağımız var. Onun desteğini alıyoruz. Agresif olarak pazarlama yapıyoruz dijital ortamda. Onunla birlikte benim ilk tercihim yatırımcıyı adaya davet etmektir. Adaya davet ettiğimde zaten şunu da yapabiliyoruz bu arada. Çalışmış olduğumuz büyük firmalar bize 3 günlük konaklama veriyor. Biz yatırımcımızı davet ediyoruz. Onu havalimanından alıp 3 gün konaklatıyoruz. Bu süreçte projelerimizi gezdiriyoruz.
Ha, müthiş bir imkan bu.
Aynen. Ondan sonra da orada projelerle ilgili bilgi veriyoruz. Satışımızı yapıyoruz. Sonra yatırımcımızı ülkesine geri gönderiyoruz.
Yani A'dan Z'ye hizmet aslında.
Aynen.
Peki bir web siten var diye biliyorum.
Var.
Oraya düzenli portföyleri yüklüyorsun. Onlarla ilgili bilgiler giriyorsun.
Şimdi şöyle bir şey. Dijital ortamda olmayı istiyorum ve onun için elimden gelen her şeyi de yapıyorum. Bu konuda da destek aldığım.
Yani aslında her şeyi profesyonelde çalışıyorsun.
Doğrusu o.
Değil mi?
Aynen.
<laughs> Çünkü yani doğru marka yaratırken çok dinamik var.
Hı hı.
Düşünmen gereken bir yerden sonra düşünemiyorsun artık, yetişemiyorsun. Yetişen adamları bulmak önemli burada.
Burada en önemli nokta, eğer en iyi olmak istiyorsanız en iyileri seçeceksiniz ve en iyilerle çalışacaksınız. Yapmaya çalıştığım tek şey bu.
Ne güzel ya. O zaman son sorumu soruyorum. Sana özenip de gayrimenkul danışmanı olmak isteyen çok arkadaşımız vardır.
Çünkü bu işi iyi yaptığın zaman kazancının da çok iyi olduğunu biliyoruz. Ve çok çok iyi bir network'ün olduğunu biliyoruz. Ben çok eminim sen 2 gün sonra başka bir iş kur, orası da çok güzel iş yapacak. Çünkü çok güzel insanları tanıyorsun, onların işlerini yönetiyorsun, güven kazanıyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben gayrimenkul danışmanı benim aradığım tek bir şey güvendir. Yeni nesil gayrimenkul danışmanı olacak, yeni gelen kuşakta neler önerirsin? Ne yapsınlar, ne yapmasınlar?
En önemlisi insan odaklı olmaları. İnsan ilişkilerini doğru yönetmeleri gerekiyor. Çünkü dediğin gibi yani bir network'te en önemli şey o network'ü oluşturmak için insan odaklı olmaktır. Bir de çevrelerini ne kadar geniş tutabiliyorlarsa bunu yapsınlar. Sürekli iletişim halinde kalsınlar. Çünkü şu anda gayrimenkuldeki zaten en önemli şifrelerden biri takiptir. Var olan network'ünüzü geliştirip onları doğru takip etmektir. Bunları yaptıkları takdirde başarı kaçınılmazdır.
Yani bununla ilgili bir akademi kurmak mı diyeyim, eğitim merkezi gibi bir şey yapacak mısın acaba?
Bununla ilgili ben değil ama firmam bu konuda çalışma yapıyor ve Kasım ayı içerisinde böyle bir eğitim sağlayacağız.
Yani birilerini yetiştirecek misin? Hı hı. Sen hangi eğitim vereceksin orada?
Ben daha çok eğitim vermek değil de eğitim almak tarafında olmayı tercih edenlerdenim.
Hala. <laughs> Ama bence birilerini yetiştirmen lazım.
Kendi ortağımı kendim yetiştirdim.
<laughs>
Ve çok başarılı.
Yeter diyorsun.
Yeter.
İkimiz her yere yeteriz.
Kesinlikle.
Ya teşekkür ediyorum ya. Doğru Marka'ya benim için çok iyi bir örneksin. Çünkü takip ediyorum ben programa konuk almadan önce gözlemliyorum.
Teşekkürler.
Dijital medyada nasıl pazarlama teknikleri nasıl, çalıştığın markayı nasıl temsil ediyorsun. Hepsine baktığım zaman aradan sıyrıldın.
Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. Kırmayıp Kıbrıs'tan geldin. Çok sağ ol tekrardan.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. <laughs>
Görüşürüz.
Doğru Marka programımızın bugün sonuna geldik. Kıbrıs'tan bize gelen ve kendini anlatan Özge Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Defak Gıda sundu.